OyunModTV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty iki yirmi üçüncü bölümle karşınızdayım. Bugün D-Day mücadelesinin silo bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzman şeklinde devam ediyoruz. Bunu da aynı şekilde uzmanda devam edeceğim.
Sounds like we've got screaming enemies up ahead, but I couldn't make visual contact.
Silo. İsmini söyleyemediğim şehir Fransa.
I did spot an eighty-eight on the other side of the hedgerow.
yirmi dört Temmuz, şey on dört Temmuz bin dokuz yüz kırk dört arkadaşlar.
I expect a crew of at least two and a couple of M G forty-twos.
En sevdiğim Call of Duty iki bölümlerinden bir tanesi.
What's the plan, Sarge? I need runners with suppressing fire. Garcia, Hawkins, take the left with Rossetti and Jones.
Burada yine keskin nişancı rolüyle oynayacağız.
The rest will follow me up the right flank. I want grenades on them as soon as we're in range.
Bu arada ilk defa oyunda bu tabancayı verdiler.
Rayburn, McCloskey, and Taylor, you stay back and provide a base of fire. Keep those Krauts off us so we can move in. All right, move up.
Tabi biz bunu makineyle değiştireceğiz.
Wait for my signal.
Çok fazla ihtiyacımızı görmüyor arkadaşlar bu tabanca. Görev yerimize doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Flankers out! Let's go, let's go! M G forty-two in the window! Enemy reinforcements, eleven o'clock! M G forty-two in the window! Enemy infantry heading for the flak gun! Kraut squad in the hedgerow, gap by the house! Enemy infantry heading for the flak gun! M G forty-two hedgerow, gap on the left!
Almanların tam koruma sağladığı bir bölgedeyiz. İşlere ilerlememiz için bu kısmı geçmemiz lazım.
Rayburn, I'm running out of dirty cow! I got problems of my own! Where's your spare can of ammo? I thought you had it. Jeez Louise, McCloskey! How the hell did you get to be company gunner? Shooting chickens in a barnyard? Private Rayburn! Rayburn, you left this ammo on the road! If I get your ass if it wasn't glued on!
Silah on numara arkadaşlar. Mermisini düzgün şekilde kullanırsak
Get on that eighty-eight and blast that silo!
silah on numara.
Yes, sir!
Bu arada bir an gaza geldim. Savaş alanına doğru ilerledim. Bizim burada, e, bekleyip ilerleyen birliklerin önünü açmamız gerekiyor.
McCloskey, Rayburn, Taylor!
Şu an açıldı arkadaşlar.
We gotta clear out these buildings!
Şimdi bir Alman silahı bulalım. Şu silahı değiştirelim.
Over there! Take out their infantry!
M P kırk dört. Bu silah işimizi görür.
Over by those crates! Out front!
Lan az kalsın kendi adamımızı indiriyorduk ya.
Jerry's making a break for it!
Bombayla durduruyorlar bizi. Başka türlü durduramıyorlar da. Bir bomba sağ olsun bizi yavaşlatıyor.
Germans! Ground floor! Open fire!
Şimdilik, e, sniper silahımız dursun arkadaşlar. İlk binanın işlerine girdik. Ulan tahtadan işlemedi adamı ya. Şimdi bir de yukarıyı temizleyelim.
Amis! Oben! Master Stock! Check each of the rooms for Krauts!
Yanlış tarafa baktık. Orada da adam vardı gerçi de. Var mı başka adam? Tabii ki var. Almanlar her yerde. Arkadaşlar bu binayı temizledik. Bir sonraki binaya doğru ilerleyelim.
Area secure!
Şöyle gelelim. Zaten bu benzin varilleri olmasa oyunda böyle bombayı sağlam yere atamayacağım arkadaşlar. En güzeli bunlar. Bunlara sıkıyorum, etrafımdakiler ölüyor. Hani bunları patlatamadık ama. Hop, orada bomba var.
Şurada biraz can takviyesi yapalım. Önce şu penceredeki kekoyu çekil lan. Abi kendi adamımızdan dolayı adam öldürmeyi boş ver, öleceğiz ya. Bunun da mermisini bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Bölümün sonuna doğru çok, e, ihtiyacımız olacak. Şimdi şu ikinci binaya girelim yavaştan. Hatta şuradan bir el bombası sallayalım. Bir de şuradan atalım. Yukarı çıkacağım. Çıkacağım ve öleceğim. <laughs> Tekrar giriyoruz. Pes etmeden tekrar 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 gireceğiz arkadaşlar. Tabi el bombası gelecek. Sonra patlayacak. Ama biz ölmeyeceğiz tabii ki. Abi tek başıma giriyorum. Gelin sen içeri ya. Kızdım ama ha.
Frag grenade! German infantry! By the low wall! Shoot those bastards! Cover me, I'm reloading! Enemy infantry! Up on the second floor! Enemy infantry! By the wall! To the east!
Yukarı
Amerikanische Handgranate!
Ya <laughs> öldürürdüm de biraz acele ettik ya.
On the far side of the road! Shoot those bastards! Look out, grenade!
Binanın her yerini sarmışlar arkadaşlar. Bayağı zorlanıyoruz binaları temizlerken.
Okay, we cleared this house.
Fakat burası da tamam. Şimdi bir sonraki binaya doğru gidelim. Ölmeden gidersek daha böyle güzel olur. Derken öldük zaten.
Infantry! Okay, we cleared this house. Look out! Grenade! Germans! Up on the second floor! Left side!
Şöyle önce pencereleri halledersek. Hatta hiç pencerelere beklemeyelim. Kapıya kadar geldim bakalım. Şimdilik şöyle bir giriş yapalım. Bir ön temizlik ve bizimkiler gelsin. Abi o kurşunu bana değil de ötekine sıksaydı yukarı çıkacaktım. Neyse çıkalım bakalım. Burası da tamam arkadaşlar. Hemen yandaki binaya geçiyoruz.
Look out, grenade! Enemy troops!
Vallahi bomba kapının ağzına geldi herhalde. Allah'tan bizi öldürmedi. Oha, burası ne kadar kalabalıkmış böyle ya.
Get in there and make sure that room's clear!
Şöyle binaya bir giriş yaptım. Nazi temizliğine devam ediyoruz. Hemen üst kata çıkacağım arkadaşlar.
Enemy troops! By the low wall, to the northeast!
Burası da tamam.
Good work! Two more buildings left! Move out!
Şimdi buradan böyle B'ye doğru gidelim.
House cleared! Let's go! Jerry! On the far side of those barrels! Out front! Keep me covered! I gotta put in some more rounds! Gaines! Get your bombs out! Crowd infantry! Ground floor! Right side! Enemy down!
Şöyle temizliğe temizliğe arkadaşlar içeriye doğru giriyorum.
Crowd infantry! Up on the second floor! Potato masher! Run!
Kendi adamımı da vurdum ama karşı tarafı da vurdum. Öldük mü, öldük mü, ölmedik.
Take cover! You think Hitler cares if you live? He ain't give a rat's ass about you! Come on, take him out! Enemy down!
İçeri bir girebilsek.
That's one less crowd to worry about!
Girdim arkadaşlar içeri, yapacak bir şey yok.
One by one!
Alt kısım zaten temizlenmiş, hemen üst kısma doğru
Cover me, I'm
derken zaten üstten biri kafama geçirdi mermiyi.
secure!
Şuradan çıkalım. Abi çıkamadım ki.
Man down! One down!
Daha da yukarısı varmış buranın ya. Da kimse kalmadı. Temizlendi. Ee, tekrar aşağı inelim arkadaşlar. Şuradan hoplayalım. Şimdi diğer C'ye gidelim. C neymiş? Şehrin kuzey ucundaki posta ofisini ele geçir diyor. Burası da sağlam bir şekilde arkadaşlar. Karşı taraftan da var. Önce orayı temizlememiz gerekiyor binaya girebilmek için.
Germans! First floor! Left side! Er braucht Hilfe! Er wurde getroffen!
Posta ofisi kaldı bir tane. Onu da hallettik mi? Ee, esas görevimiz başlayacak. Önce şehri temizliyoruz. Daha sonra da şehri savunuyoruz biliyorsunuz. Ee, bu D-Day bölümlerin geneli böyle oluyor. Çünkü Naziler bu kısımda çok etkin arkadaşlar.
Check each of the rooms for Krauts! Vorsicht, Granate!
Şöyle iki tane bomba sallayayım. Aslında hiçbir işimize yaramadı o bombalar da.
Granatenangriff! In Deckung! Enemy troops up on the second floor!
Odanın birini temizlememiş miyiz hala?
Right side!
Hala çıkıyorlar ya.
Enemy down!
Oha.
Amerikanische Infanterie!
Adam benim üstümden atladı.
Linke Seite!
Hala orada arkadaşlar. Onu da şimdi indiriyorum.
Grenade!
Tamamdır. Burayı da temizledik. Şimdi verilecek olan savunma görevine doğru <clears throat> gidelim arkadaşlar.
All right, I think that's the last of them. Everyone assemble on me! Corporal Taylor, climb that silo with Braeburn and McCloskey and watch for an enemy counterattack.
Bizim ismimiz ve iki askerin ismini saydı.
Everyone else, take up positions around the perimeter and stay sharp.
Tepeye çıkın diyecek. Biz buradan silonun tepesine çıkacağız. Bizim askerler önce çıksın arkadaşlar. Arkasından biz çıkalım. Hadi çıkacağız inşallah. Böyle saçma bir bug olamaz ya.
Arkadaşlar çıkmamıza izin vermiyorlar. Yine aynı şekilde. Evet, şu an çıktık. Yerde bir tane daha silah var ama Almanların e, uzun dürbünlü silahı. Biz bunu kullanacağız. Kendi silahımız daha iyi. Almanlarınki çok böyle oynuyor. Destek güçleri gelene kadar e, havanları temizle diyor. Şu an ilk havanımız buradaymış. Onu halledelim.
Get through to Colonel
Daha sonraki buradan bir yerden geliyormuş. Onu da hallettiler zaten.
Baker six, this is Dog five. Objective taken at Enemy infantry counterattacking in force.
Şimdiki burada.
Request additional support.
O da tamam. Şimdiki de bu kısımda.
Due respect, sir. I don't think we're gonna last that long. Over.
Onu da indirdik. Bu kısımdan geliyor arkadaşlar. Onu da indirelim. Hatta şu an kurdu. Onu da indirdik.
That's one less crap to worry about. German troops!
O da tamam.
To the northeast! Sergeant, take cover!
Onu da indirdik bakalım. iki dakika kaldı.
Enemy mortar team to the southwest by the half-track! Germans! On the other side of the low wall! Southwest!
Burayı gösteriyor ama burada bir herhangi bir aktivite yok arkadaşlar. Biz önce şurayı temizleyelim. Aktiviteyi başlattılar. Siloyu yıkacaklar. Bir atışta ikisini birden vurdum. Şu an için sıkıntı kalmadı henüz.
We got a man down! Amerikanische Infanterie! Enemy troops! On the other side of the field! Northeast! Enemy down!
Enemy infantry! Over by those crates! Fire your weapons! Come on, let's go!
Şimdiki de yine burada bir yerde arkadaşlar da henüz gözükmüyor. Onunla beraber biri daha gelmeye başladı. Evet. Şu an onu indirdik. Biri daha aynı anda tekrar geldi. Hadi be.
Hey! We got friendly tanks coming from the east! Looks like they sent us a couple of Germans.
Onu da hallettik. Görevimiz tamam sayılır arkadaşlar. Şöyle bir nazi daha avlayalım.
Keep running!
Çekil lan.
Regroup on me! Hustle up!
Yok artık ya, düştüm. Evet arkadaşlar, inemiyoruz diyecektim. İnmeye başladık. Şükür düşmeden de indik.
Good work, everyone.
Tankın adı Sam amca arkadaşlar.
Make sure your sectors are well covered and we'll meet back here in an hour.
Sem amca daha doğrusu.
Dismissed.
Evet arkadaşlar, bu bölümle beraber e, D-Day bölümlerini de bitirmiş olduk. Şöyle bir daha bakalım. The Day'in üç bölümü vardı. üçünü de bitirmiş olduk. Geriye sadece Hill dört yüz, dört yüzüncü tepedeki üç bölüm var. Ve bir de nehir geçişiyle final bölümümüz var. Toplam dört bölüm kaldı oyunun bitmesine. Ee, umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.